Merhaba arkadaşlar, ben Zekeriya. Ve arkadaşlar bugün bir vlog videosu çekeceğim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu benim. Evet arkadaşlar, face'imle uğraşıyordum. Bir daha niye vlog çekmeyeyim diye düşündüm. Arkadaşlar haftadan haftaya video geliyor biliyorsunuz. Yani arkadaşlar yapacak bir şey yok. Sadece hafta sonu oynayabiliyorum, çekebiliyorum. O yüzden şimdi size odamı göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilgisayarım arkadaşlar. Expert Genus görükmüyor. Bekleyin. İşte bu arkadaşlar. Çok şekilli değil mi? Evet, şurada işte gördüğünüz gibi bizim Beypazarı kurusu var. Çok güzel, çok güzel. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Evet. İşte bu benim face'im arkadaşlar. Yani bir odamı göstereyim dedim. Arkadaşlar bunun nedenini söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar daha sınav haftasından yeni çıktım. Ve yine sınav var yani arkadaşlar. Ee, ve bu cuma, cumartesi, pazar gidiyorum ben Go to the Çanakkale arkadaşlar. Ee, o yüzden arkadaşlar bir ay sonra falan düzeleceğiz arkadaşlar yani. Bir ay sonra hep video gelecek. Çünkü arkadaşlar yaz tatili olduğu için devamlı gelecek video arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim arkadaşlar. Abone olun, like atın, videoyu paylaşın ve yorumlara istediğiniz oyun videosunu yazın arkadaşlar. Ben çekerim. Bu arada arkadaşlar hemen bu videodan sonra Five Nights at Freddy's dört videosu gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.